Merhaba arkadaşlar, ben Sezgin Polat. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda sizler için 9. Sınıf soru bankamızın 16 ve 17. sayfalarında bulunan mantık konusunun 5. testini çözeceğiz. Birinci sorumuzda verilen bileşik önermenin hangisine denk olduğu sorulmuş. Arkadaşlar ancak ve ancak bağlacı var bakın. Ancak ve ancak bağlacında biliyoruz ki her ikisi de aynı iken sonuç 1, 0 ancak ve ancak 0 içinde 1. İkisi birbirinden farklı iken 1 ancak ve ancak 0, 0 olacak. 0 ancak ve ancak 1, 0 olacak. Aynı iken sonuç 1, farklı iken sonuç 0. Öyleyse burada P ancak ve ancak 1 verilmiş. Bakın P'nin yerine 1 verirsem 1 ancak ve ancak 1 aynı oldukları için 1 sonucunu çıkarır. P'ye 0 verirsem 0 ile 1 birbirinden farklı olduğu için 0'ı çıkarır. Öyleyse P'ye ne verirsek sonuç o oluyor. O halde P ancak ve ancak 1'in sonucu P olacak. İkinci bağlaca baktığımızda P ancak ve ancak 0. P'ye 1 verirsem 1 0 farklı oldukları için 0 olacak. 0 verirsem 0'a 0 aynı oldukları için 1 çıkacak. P'ye ne verirsek tam tersi elde ediliyor. Öyleyse bu P'nin değili olacaktır. Şimdi P ancak ve ancak P'nin değili için bunlar her halükarda birbirinden farklı olur. Bakın P'ye 1 verirsem P'nin değili 0. Farklı oldukları için cevap 0 olur. 0 verirsem değili 1. Yine farklı oldukları için cevap 0. Öyleyse her halükarda bu sorunun cevabı B şıkkı olacak. İkinci sorumuzda verilen açık önermenin doğruluk kümesinin eleman sayısı kaçtır? Burada arkadaşlar kümenin hangi küme olduğuna çok dikkat etmemiz lazım. Bakın önermeyi x tam sayı olmak üzere x kare küçüktür 19 şeklinde tanımlamış. Karesi 19'dan küçük olan tam sayıları dikkate almalıyız. 5'i düşünseniz karesi 25 yapar, 19'dan küçük değil. 4'ü düşünseniz karesi 16 yapar, 19'dan küçük. Bu nedenle 4 istenilen önermeyi sağlar. 3 aynı şekilde 2, 1, 0. Tabi tam sayı olduğu için eksili sayıları da düşünmek zorundayız. Eksi 1'in de karesi yine 1, 19'dan küçük. Eksi 2, eksi 3, eksi 4. Eksi 5'e geldiğimizde karesi 25 yapar. 19'dan küçük değildir. Bu nedenle 4'ten eksi 4'e kadar olan sayılar olmalı. Burada da bakın kaç tane sayı olduğunu sayarak veya terim sayısı dediğimiz formülle kolaylıkla bulabilirsiniz. Burada saydığımızda 9 tane olduğunu görebiliriz. Cevap C şıkkı olacak. Üçüncü soruda yukarıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Burada arkadaşlar P ancak ve ancak P denktir 1. Evet, çünkü P'ye ne verirsek verelim her halükarda kendisiyle bağlı, kendisiyle önerme oluşturacağı için, bileşik önerme oluşturacağı için aynı olduklarında da sonuç 1 olacağından bu doğru. P ancak ve ancak P'nin değili. Birbirlerinden farklılar bakın. 1 verince 0, 0 verince 1. Farklı oldukları için sonuç 0 olur. Doğru. P ancak ve ancak Q, Q ancak ve ancak P'ye eşit mi? Evet, yer değiştirdiğimizde bunlar aynılarsa yer değiştirdiğinde yine aynı olacaklar. 0'a 0, 0'a 0. Farklılarsa 1'e 0, yer değiştirince yine farklı olacaklar. Dolayısıyla her halükarda sonuç aynı olacak.
P ancak ve ancak 1 P'ye denktir. Bunu birinci sorumuzda da yapmıştık. P'ye 1 verdiğimizde aynı oldukları için cevap 1 çıkar. 0 verdiğimizde farklı oldukları için 0 çıkar. P'ye ne verirsek aynısı geldiği için sonuç P olacak, yani doğru. Yine P ancak ve ancak 0'da P'ye 1 verirsem 1 ve 0 farklı oldukları için 0 çıkar. 0 verirsek 0 ve 0 aynı oldukları için 1 çıkar. P'ye verdiğimizin tam değili elde ediliyor. Öyleyse bu da doğru. P ancak ve ancak Q denktir. P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değili. Bakın burada yine benzer mantıkla şöyle düşünebiliriz. Eğer P ve Q aynı önermelerse, aynı denklik değerine sahip önermelerse bunların değillerini aldığımızda da aynı denklik değerine sahip olacaklar. Farklı olduklarında yer değiştirdiğimde örneğin 1'e 0 verirsem değilleri de 0'a 1 olacak. Yine farklı olacaklar. Dolayısıyla her halükarda sonuç eşit olacak. P ancak ve ancak Q'nun değili, P'nin değili ancak ve ancak Q, o da denktir. P ancak ve ancak Q'nun değili. Şimdi bakın P ve Q burada eğer 1 olsa ikisi de veya ikisi birden 0 olsa aynı doğruluk değerine sahip olsalar buranın sonucu 1 çıkar. Bunun değili 0 olur. Diğer tarafa baktığınızda P ve Q'nun doğruluk değerleri aynı olduğuna göre bunlardan birinin değilini aldığınızda doğruluk değerleri farklı olacakları için sonuç yine her halükarda 0 çıkacak ve birbirlerine denk olacaklar. Farklı doğruluk değerine sahip önermeler olurlarsa mesela P1 Q0 olsun. O zaman bu farklı olduğu için 0 çıkaracak. Değilini alırsak 1 olacak. Diğer tarafa gelip baktığınızda 1'e 0 gibi farklı önermelerse ve bunlardan birinin değilini aldığımızda bunlar aynı doğruluk değerine sahip olacaklar ve sonuç yine 1 çıkacak. O halde yine aynı sonuç elde edileceği için bu da doğru. O halde cevabımız hepsi olacak, yani E şıkkı 7 olmalı. Dördüncü soruda verilen bileşik önermenin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir parantez var bakın. Parantezin üzerinde değil var. Bu değil işaretini her bir parantezin ve bağlacın üzerine dağıtalım. Şimdi P ise Q'nun değili var. Bir de biz değil dağıtırsak bu P ise Q olacak. Arada veya var. Q ise P'nin parantez değili. Bu da Q ise P olacak. Arada bir ise bağlacımız var. Diğer tarafta P ancak ve ancak Q var. Şimdi burada P ise Q, bu arada veya bağlacımız vardı. Bunun da değilini almayı unutmayalım. Hemen onun değişimini yapayım bakın. Veya bağlacı vardı. Bunu V bağlacına çeviriyorum. Şimdi bu P ise Q ve Q ise P şeklinde bir önermemiz var. Buna dikkat ederseniz P ancak ve ancak Q'nun açılımıdır. P ancak ve ancak Q, P ise Q ve Q ise P biçiminde açılır. O halde buranın sonucunu P ancak ve ancak Q biçiminde yazabilirim. Diğer tarafa geldiğimizde orada da bir P ancak ve ancak Q var. Şimdi bu P ancak ve ancak Q'nun sonucu ne olursa olsun, bakın eğer burası 1 ise bu da 1. Aynısı neticede. Burası 0 ise bu da 0. İse bağlacında 1'den 1'e 1 ise 1 1'dir. 0 ise 0 yine 1'dir. O halde bu işlemin sonucu her halükarda 1 olacak. Cevap B şıkkı olmalı.
Beşinci sorumuzda verilen önermenin hangisine denk olduğu sorulmuş. Arkadaşlar P'nin değili ancak ve ancak P. Bunlar birbirlerinden farklı önermeler oldukları için doğruluk değeri 0 olmalı. Diğer tarafta Q ancak ve ancak 0 var. Q 1 olursa farklı doğruluk değerine sahip olduğu için cevap 0 olur. Q 0 olursa aynı doğruluk değerine sahip olduğu için 1 olur. Q'ya ne verirsek bakalım, bakın tam tersi elde ediliyor. O halde buranın sonucu Q'nun değili. Şimdi şöyle bir durum oluştu. 0 ise Q'nun değili. Aslında bu Q'nun değilini bulmamıza hiç gerek bile yoktu. Çünkü ise bağlacında biz biliyoruz ki sol tarafı 0 olduğunda sağ tarafı 1 de olsa 0 da olsa bunun doğruluk değeri her zaman 1'e denktir. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacak. 6. soruda verilen açık önermenin doğruluk kümesindeki x, y ikililerinin sayısı kaçtır? Arkadaşlar x ve y şeklinde kodlayalım bakın bunları. Çarpımları 12 yapan doğal sayıları düşünmemizi istemiş. Şimdi x'in yerine 1 yazarsam y 12 olur. 1 çarpı 12 12'ye eşit. X'i 1 artırırsak 2'ye 6 olur. X'e 3, Y'ye 4 verirsek bu denklik sağlanır. Daha sonra X'e 4, Y'ye 3, X'e 6, elemanlar yer değiştiriyor dikkat ederseniz. 6'ya 2 ve 12'ye 1. Doğal sayı dediği için eksili sayıları düşünemiyoruz. Aynı zamanda X ile Y'nin yer değiştirmesi farklı bir durum oluşturur. Çünkü 1,12 ile 12,1 farklı şeyler. Birinde x1, y12, diğerinde x12, y1. Bu durumda bakın bunu sağlayan tam 6 tane x virgül y şeklinde sıralı ikili var. 7. soruda verilen açık önermenin doğruluk kümesindeki elemanların toplamının kaç olduğu sorulmuş. Burada dikkat ederseniz önerme x sıfırdan büyük olacak şekilde tanımlanmış. X kare eksi 4 ile 3x eksi 12'nin çarpımı 0. Şimdi bir çarpma işleminin 0 olması için bu çarpan 0 olabilir veya diğer çarpan 0 olabilir. X kare eksi 4 eğer 0 olacaksa buradan x 2 olabilir veya eksi 2 olabilir. Ancak tanımlamalara çok dikkat etmeliyiz. X sıfırdan büyüktür demiş. Öyleyse eksi 2 alamayız. Diğer yandan 3x eksi 12 0 olacaksa bunun için x'in 4 olması gerekir. Sağlayan değerler x eşittir 4 ve x eşittir 2 olacağı için de bu değerlerin toplamları 6 olacaktır. 8. soruda px x büyüktür kök 5 olduğuna göre aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir? Arkadaşlar seçeceğimiz x elemanları karekök 5'ten büyük olmalı. Şimdi P2 verilmiş. Bu P2 demek x gördüğünüz yere 2 yazmanız demek. Şimdi 2 büyüktür kök 5 doğru mu? 2'yi kök 4 olarak düşünebilirim. Kök 4 büyüktür kök 5 yanlış bir önerme. Bu nedenle A şıkkı yanlış olacak. Yani doğruluk değeri 0 olacak. B'ye baktığınızda P1. 1 yazarsanız 1 büyüktür kök 5 yanlış 0. Ya da P2 x'e 2 yazarsanız az önce de yanlış olduğunu söylemiştik. 0 ya da 0. 0 ya da 0'ın doğruluk değeri 0 olacaktı. Bu yüzden bu da değil.
P5, x'e 5 yazarsak 5 büyüktür kök 5. 5 demek kök 25 demek. Dolayısıyla bu doğru olacak. P5'in yerine 1 geldi. İse P2'nin az önce de bulmuştuk 0 olduğunu. 1 ise 0'ın da 0'a denk olduğunu biliyoruz. Bu nedenle C de yanlış. D'ye bakalım. P3, 3 büyüktür kök 5. 3 demek kök 9 demek. Kök 9 kök 5'ten büyük. Dolayısıyla bu doğru. Ancak ve ancak P0, x'e 0 yazarsak 0 büyüktür kök 5 yanlış. 1 ancak ve ancak 0'ın da 0'a denk olduğunu biliyoruz. Farklı doğruluk değerleri olduğu için cevap 0 oldu. E şıkkında P1, 1 büyüktür kök 5 yanlış. O zaman P1 0 ama değili olduğu için 1 ancak ve ancak P3, 3 yazdığımızda kök 9 kök 5'ten büyük doğru. 1 ancak ve ancak 1'in de doğruluk kümesi 1'dir. Bu nedenle cevap E şıkkı olacak. 9. sorumuzda verilen denkliğe göre PQR'nin doğruluk değerleri sırasıyla hangisi olabilir? Arkadaşlar bir ise bağlacı var. İse bağlacı ne zaman 0 çıkardı? Tek ihtimali isenin solu 1, sağı 0 olduğunda. Buradan bakın R'nin direkt olarak 0 olduğunu buluyoruz. PQR sırasıyla sorulduğu için de A'nın, D'nin ve B şıkkının cevap olamayacağı kesin. Şimdi ilkine gelelim. Ancak ve ancak bağlacı var. Ne zaman ancak ve ancak'ın cevabı 1 olur? İkisinin doğruluk değeri aynıysa. O zaman eğer P'nin değiline 1 verirsek Q'nun da 1 olması gerekir. Bu durumda P'nin değili 1 ise P 0 olacak. Q da bu durumda 1 olacak. Diğer ihtimalde P'nin değili eğer 0 ise Q da 0 olmalı. P'nin değili 0 olduğunda P 1 olur. Q da 0 olmalıydı. Şimdi bunu sırasıyla bulalım. 1, 0, 0 olabilir mi? Bakın P'nin yerine 1, Q'nun yerine 0, R'ye zaten 0'ı bulmuştuk. Öyleyse E şıkkı cevap olabilir. 10. sorumuzda yukarıdaki önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri 1'dir? Birincisinde bazı çift sayılar asaldır. Bazı demiş bakın, bazı. Gerçekten çift olan bir asal sayı var mı? Evet, en az bir tane var. 2 var mesela. Dolayısıyla bu doğru. Her Şubat ayı 28 gündür. Şimdi gerçekten bütün Şubat ayları 28 mi? Hayır. Şubat'ın 29 olduğu yıllar vardır. Bu da 4 yılda bir geçerli olur. Tam da 4'ün katı olduğu yıllarda. Örneğin 2020 böyle bir yıl. 4 Şubat ayı 4 yılda bir 29 çeker. Bu da bu seneye denk gelmiş. Öyleyse 2 numara yanlış olacak. Çünkü her Şubat böyledir demiş. Bir tane bile sağlamayan varsa bunu eleyebiliriz. <clears throat> Üçüncüsünde bazı Şubat ayları 28 gündür. Evet bakın bazı dediği için bu doğru. 29 olduğu günler var. 29, 28 olduğu günler var. Bu nedenle bu doğru olacak. Dördüncü öncülümüzde her x, y, bakın her kelimesi kullanılmış, bir tane bile bozacak durum olmamalı. Bütün x, y pozitif reel sayıları için x kare artı y kare sıfırdan büyük olur demiş. Şimdi zaten bir sayının karesi eğer bu sayı sıfır değilse bu bir sayının karesi her zaman pozitiftir. İki tane pozitif sayının toplamı da pozitiftir. Burada pozitif reel sayılar diye bir ifade kullandığı için de bütün pozitif reel sayıların kareler toplamı sıfırdan büyük olur. Bu nedenle 4 doğru olacak.
Beşinci de en az bir x reel sayısı için x kare x'ten küçüktür. Evet, gerçekten de 1 bölü 2 sayısını düşünürseniz 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4, 1 bölü 4 1 bölü 2'den küçüktür. Bakın en az bir tane bunu sağlayan değer bulduğumuz için bu da doğru olacak. Bu durumda 4 tane önermenin sonucu 1'dir. Cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. 11. soruda yukarıdaki önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri 0'dır? Her asır 100 yıldır. Evet, bütün asırlar 100 yıldır. Dolayısıyla bu doğru. Bazı canlılar bölünerek çoğalır. Evet, bazı canlılar bölünerek çoğalıyor biyolojiden bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla bu da doğru. Bazı sayılar iki basamaklıdır. Evet, bakın 10, 11 gibi 99'a kadar olan sayılar iki basamaklı. Eksi 10, eksi 11 nokta nokta eksi 99'a kadarki sayılar iki basamaklı ama 100 sayısı 3 basamaklı. İşte bazı sayılar iki basamaklı oluyor mu? Evet. Dolayısıyla bu doğru. Her x reel sayısı için x kare artı 1 sıfırdan küçüktür. Yani bütün reel sayılar için x kare o reel sayının karesinin bir fazlası sıfırdan küçük mü? Hayır. Mesela 1 de bir reel sayıdır. 1'in karesi 1 yapar. 1 eklersek 2 olur ve 2 sıfırdan küçük değil. Her dediği için sağlamayan bir tane bile olumsuz örnek bulursak bu yanlış olur. 4 numara bu durumda yanlış olacak. Bazı köklü sayılar tam sayıdır. Evet, mesela karekök 4 2'dir. Karekök 9 3'tür. Bazı köklü dediği için bunları sağlayan bir tane bile örnek bulursak doğru olacak. Bu durumda bakın yanlış olan sadece bir tane var. Bize de 0 doğruluk değerini sormuş. Cevap bu yüzden A şıkkı olmalı. 12. sorumuzda verilen önermenin değili aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir önermenin değilini alırken bunun bütün olarak değilini alıyoruz. Şimdi bu değili parantez içindeki her bir önermeye ve bağlaca dağıtalım. Bakın en az bir reel sayı için x kare eşit değildir 3. Bunun değilini alırken en azın değili her x eleman reel sayı içindi. X kare eşit değil 3'ün değili x kare eşittir 3 olacaktı. Arada v veya bağlacı var. Bunu v'ye çevirmemiz lazım. Diğer taraftan her x reel sayısı için demiş. Bu en az bir x reel sayısı için olacak. X büyük eşittir eksi 1 demiş. Bu da x küçüktür eksi 1 için olacak. Şimdi bunu şıklarda bulmamız lazım. Bakın her x reel sayısı için x kare eşittir 3 ve en az bir x reel sayısı için x küçüktür eksi 1 B şıkkında var. Bu yüzden cevap B şıkkı olacak. 13. soruda aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Teorem önerme değildir. Yanlış. Teoremler bir önermedir. Net bir hüküm bildirdiği için. Teoremin doğruluk değeri 0 olan koşullu önermedir. Hayır, teoremlerin doğruluk değeri 1'dir. C şıkkında teorem doğruluk değeri 1 olan koşullu önermedir. Evet, gerçekten bu bir koşullu önermedir. P ise Q biçiminde tanımlanır ve doğruluk değeri 1'dir. Bu yüzden C şıkkı doğru olacak. D'ye ve E'ye de bakalım. Teorem doğruluk değeri 1 olan V'li bir önermedir. Hayır, V'li değil, iseli bir önerme. Yani koşullu önerme. Teorem doğruluk değeri 1 olan yadalı ki bu da yanlış olacak. Cevap bu yüzden C şıkkı olmalı. 14. ve son sorumuzdayız. Verilen önermenin değili aşağıdakilerden hangisidir?
Değilini alırken bunun tamamının değilini alacağız ve bu değili parantez içine dağıtacağız. O da şöyle dağılır bakın. Her x reel sayısı için x artı 1 büyüktür 0'ın değili, aradaki v bağlacının değili veya ve ikinci parantez içindekinin değili. Şimdi her x reel sayısı için bunun değili en az bir x reel sayısı için x artı 1 büyüktür 0, büyüktürün değili küçük eşittir olacak sevgili arkadaşlar. V'nin değili veya en az birin değili her x reel sayısı için, diğer taraftan x küçük eşittir 1 demiş. Küçük eşitin değili de büyüktür şeklinde olmalı. İşte aradığımız cevap bu şekilde olacak. Bu hangi şıkkımızda var? Bakın A şıkkında en az bir x reel sayısı için x artı 1 küçük eşit 0 veya her x reel sayısı için x büyüktür 1 doğru. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalı. Bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.